Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Niye o tarafa diye baktım diye sorarsanız orada kızlar var, <laughs> ben baktım diye bakıyorum şu an. Ve bugün yine vlogluyoruz size bir günümüzü.
Denize gideceğiz.
Evet.
O yüzden vloglayalım dedik. Hava da güzel.
Kahvaltı mı ettik?
Bugün neler yaptığımızı bilseniz yemin ederim kızlar temizlik yapıyor mu dersiniz biraz.
Saçma bak.
Herkes göründüğü gibi değildir bu hayatta arkadaşlar. Tabii ki de biz biraz temizlik yapmayı seviyoruz açıkçası. Değil mi?
Ve denize gitmeden önce bir paket noodle yiyeceğiz. Öyle. Sonra denize gideceğiz sizlerle.
Çünkü kahvaltı ettik aslında. Güzel bir kahvaltı ettik. Temizlik yaptığımız için biraz yorulduğumuz için, yediğimizi de eritmiş olduğumuz için bir tane yiyelim dedik ve
Denizden ne geç çıktığımız için bir paket noodle yiyelim dedik. Bir de kola da var. Yes.
denizde zaten onu da eritiriz arkadaşlar. Çünkü deniz de çok yoruyor bizi. Ve bu kadar. Sen adını da ben onu diyecektim.
Ve size şuradan noodle'ı göstereyim. Bakın.
Önden yaklaş.
Allah'ım ya Rabbim, bu ön kamerada neden?
iPhone geliştir kendini, ön kamerası belki bir üst modellerde vardır.
Işık açısı çok kötü. Çok kötü.
Ön kameraya alınıyor. Ve keşke ön kameralarda flash da olsa.
Neden yok? Video çekemiyoruz ön kameradan. Arka kamerada da kendimizi gösteremiyoruz ikimiz. Öyle oluyor Allah. Böyle noodle olsun, öyle görüşelim sizlerle. Çünkü bu ocakta niye böyle sesler <laughs> çıkıyor ya da tam oturmamış.
Yıkadın mı?
Ve tencere yok diye, küçük tencere yok diye bunları kattım.
Ve chopstick de yiyeceğim. Çok mutluyum.
Chopstick ve küçük tencere yok dediğim gibi.
Arkadaşlar şu an çok kötü sinirimiz bozuldu. Biz temizlik yapmıştık. Dün de yaptık.
Costa değil.
İlk Costa değildi, sarardı. Tuğçe de Hipo Domestos sürdü.
Ama ben bir kez sürdüm. Sen içinde bekletmedin.
Ama Domestos'u bekletmen lazım olması.
Senin yüzünden oldu.
Çünkü seninki olmamıştı. Yine sarıydı bana göre.
Ya umarım hayal kırıklığı olmaz.
O yüzden dedim. Ve kapkaraya döndü Pandora gerçek.
Çok kötü.
Ve TikTok'ta gördük.
Denizden geldiğimde bakacağım ya.
Karbonatlı su soğuduktan sonra bakabiliriz.
He.
Şeyi kalmaz ki. Karbonat, alüminyum, sıcak su kattık. TikTok'ta öyle yapıyorlardı. Ve Tuğçe de bizim en sevdiğimiz şeydi.
Umarım olur.
Noodle yiyesim bile gitti arkadaşlar. Bütün morallerim düştü şu an. Sonucu size göstereceğim.
Noodle'ımızı göster. Bu için gelme bize. Ben körili seviyorum. Öbürlerini sevmiyorum.
Evet, bu şekilde. Bir paket aslında sulu, böyle ona bakmayın.
I'm chopstick.
Ve Esra yaptı sağ olsun. Bu da suyu alıya döktü, sinirlendim.
I am chopstick.
Sen ne
Ama ben bunu yıkadım aşağıda. Bir de bununla uğraştım.
Biraz daha inerken dökeceğiz. O sinirde hala Pandora'sı gitmiş arkadaşlar. Bunu yıkıyor. Şu an noodle'ımız oldu.
Ben hiç kimseden...
Şurada salam da var. Kola da, içecekler de var. Böyle çöpsük yiyeceğim.
Bak.
Evet arkadaşlar, biz şu an böyle yiyeceğiz. Konarak attık. Ve Esra kırgın çiçekleri açtı. Şöyle göstereyim.
Esra suyunu çok katmışsın ama.
Şu an moralim biraz bozuk zaten. Videoyu izleyenler anlamıştır.
Bana.
Evet arkadaşlar, biz şu an hazırlandık. Denize doğru gidiyoruz. Böyle. Denize de size zaten birkaç tane video çekiyoruz yani biraz.
Evet.
Öyleyiz şu an.
Şu an deniz yine her zamanki gibi çok güzel gözüküyor.
Evet.
Buradan. Önüme
Bir fotoğraf çekilebilirsek. Böyle. Ece yok, Ece gelmedi. Esra, Burçin, ben varım. Dur. Saat 5:10 geçiyor. Gözüm şey oldu. Çok güneş.
Arkadaşlar şu an paletlerimizi çıkardık. Deniz bu şekilde biraz kalabalık.
Esra da bir tane ablanın fotoğrafını çekiyor.
Bir kenara geçeceğiz. Yani orada çekeceğiz.
Çok kötü duruyor ya.
Bu şekilde. Arkadaşlar şu an gireceğiz. Şu an kılıfa kattım maalesef. Kalite kötü olabilir. Peki.
Nereye çekiyorum ben görmüyorum kendimi.
Bizi ben görüyorum şu an bak.
Tamam. Ve şu an gireceğiz.
Ve denizde görüşürüz. İlk gidelim bir yere doğru öyle. Arkadaşlar biz şu an suya girdik. Su çok güzel ve size şöyle ayağımı çırparak gittim.
Pandora'm gitti. Takamadım.
Bütün geliyor. Ve çok iyi yüzüyoruz aslında arkadaşlar. Yüzmeyi biliyoruz da biz derine gitmiyoruz. Sevmiyoruz denizde. Çünkü niye korkuyoruz? Balıklar vardır diyor.
Bir de evdekilerin yüzünden derine gitmeyin deyip deyip duruyorlar bize.
Şu an hiç balık yok. Zaten istesek de gidemeyiz video çekiyorsak. Çünkü bu telefonlar
Drone'la çekebilirsem çekerim yani.
ya da GoPro.
Derine gitmek için.
Ve şu an ben Tuğçe'yi çekiyorum. Su aşırı güzel. Etraf aşırı kalabalık. Gel. Esra herkesi çekiyor.
Biz o taraflar gidelim.
Aynen.
Gözüm yanıyor çok çok yapıyorum.
Hadi gelin. Gel Esra bu tarafa gel. Kimsenin olmadığı yere gidelim. Tuğçe bir kere atacak mı beni omzunda? 1, 1, 2, 3.
Bir.
Dur bakayım ben yüzümü açayım.
Hadi bir. Çok tutma.
2, 3.
2, 3.
Ben çıkar mı ki ya?
Ama sen atamıyorsun güzel. Ben seni çok güzel atıyorum.
Tamam yine atacağım gol.
Hayır, sen sonra.
Gel. Tamam.
Dur.
Ay benim için çok tutma ya.
Gözlerim yanıyor. Ama burnunla ağzını kapattıktan sonra hiçbir şey olmuyor. Sen açıyorsun.
Hadi bir.
Gel.
Hadi.
Hadi.
Yukarıyı görmüyorum bu arada.
Gözümü açmamışsın. Dur, hayır, ne var aradan Bir, iki.
Biraz.
Çok kötü atıyorum.
Nasıl? Sıra ben böyle açıyorum.
Hadi gel.
Palet.
Evet. Gözüm yandı.
İnşallah burası mikrop kapmaz ya.
Niye? Buraya burada var mikrop. Benim ayaklarımın hep sinekler yediği için yanıyor şu an. Gel buraya.
Benimki de çok kötüydü sabah.
Bu taraf biraz derin. Burası iyi ama palet var o yüzden diyor. Palet uzağızdır gerçi.
Dur, sıra bende. Ayaklarımla böyle tut fırlat.
Bir.
Ama tutmuyor.
İki.
Çok güzeldi. Çok güzeldi. Böyle daha güzelmiş, dönüyor suda. Gördün mü? Sen de. Diğer kere daha yapalım, başka bir şeyler yapalım.
Ama
Ay palet yamuldu. Çok paletim yamuldu, ezdim ya. 1, 2, 3. Nasıldı?
palet yamuldu. Ben bunu zor düzeltmiştim. Şu an var ya ayakta duruyorum ha. Paletim yamuldu niye? Seni aldım gari. Tam sonra düzeltirsin gel.
Palet çok işe yarıyor arkadaşlar. Bak böyle çok hızlı girebiliyoruz.
Bütün el sallıyor muyum bir kez? İkinci tamam bir, iki, üç. Arkadaşlar bu size gel. El sallayacağım. 2, 3. Hadi. Çünkü gözüm Esra var ya kör gibiyim şu an
Yanıyor.
Benim de gözüm yandı.
göremiyorum. Bir.
Çok kötü bir şey.
Dur bekle kulağım. Dur. Güzel. Tamam şimdi nereye yüzecek? Geri geri yüzecek, düz düz gerek. 1, 2. Nereden yüzecek? Dur çok gitti be sen git.
Görmedim daha. Çok kötü yanıyorum şu an. Vallahi. En güzeli böyle. Şimdi yerden kum almaya çalışacağız. Aynı anda. Yerden kum almaya çalışacağız. Aynı anda mı? Biraz Esra öteye gitsin, ikimizi de göstersin videoda. Gözüküyor muyuz ikimiz kadrajda?
Gözüküyorsun.
Ay su beni çekiyor. Alamadım. Aldım. Burnumu kapattığım için alamıyorum. Sen ne yaptın? Açtım. Alamadım. Daha yine çıkmaz. Neyse. Suyun içine girip. Ne yapalım? Suyun içine girip çıkarttık. Tamam.
Bir saniye.
Böyle mi dalacağız? Yok, böyle içine girin. Tamam. Oturmaya çalış biraz. Bir, iki, üç. Ayağımı böyle durabiliyor. Böyle yüzmek çok güzel bak. Zıplama kaçma. Gideyim mi? Şu an ayağımın üstünde duruyorum. Mesela çek bir ayağımı.
Pardon. Ne oldu? Kameraya vurdum. Görmedim.
Suyun içine girek. Dizimizin üstünde durak yere kamerayı olmuyor ki. Böyle zıpla, bir an zıpla yere bırak kendini. Dur. Bir.
Ne? Arkamda biri var. Söyle şu an. Var şu an. İyi tamam. Geri geri gidin.
Daha yavaş hareketler. Daha yavaş
Böyle yüzmek çok güzel biliyor musunuz?
Şuraya girersek
İçine doğru gideceğim işte. Böyle.
Merhaba. Küçücük o da. Bu 5 yaşında, o 3 yaşında.
İkiz içinde katacak mıyım? Katayım mı katmayayım mı?
Gözüne kadar girdi bak. Siz gözümü gördünüz. Daha güzel oluyor.
Ama çok hızlı hemen yakalıyorsun.
Nasıl döndün? Gördün mü? Görmedim. Ben oraya bakıyorum.
Suyun içinden paylaşayım mı?
Evet.
Tam yuvası.
Vurdum. Yüzünden dönmeye çalışsana, ben de döneyim. Çok tuz yutuyorum ama. Ağzına burnunu kapat.
Şöyle yatarak dönsem şöyle.
Öyle yap. Bak Ese izle.
Bir, ben.
Aa, dıştan mı çekecektim bunu?
İşte.
İçten çektim. Ama
Bir sende. Yine yap, anlamadım ki ben. Evet, Tuğçe'ye çeksen yine.
Çoktan.
Kafamı yere vurdum döndükten sonra. Kafamı vurdum. Ne oluyor dedim. Tövbe estağfurullah. Kamyon gibi. İki tane öyle yap, ben senin altından geçmeye çalışacağım, tamam mı?
Bir.
Ya tutma baba. Tutmadan.
Lütfen.
Tutmadan yapacağım.
Tamam.
Tutmadan.
Tamam. Biraz şuraya doğru gelin sen şimdi beni götürün Metin.
Bir çık orada. İki. Düz yat ama havaya kalk. Üstüme çıkma sakın.
Evet arkadaşlar, şu an denizden çıktık, saçım düz olmuş.
Saat 7'ye geliyor baba.
Bayağı
6:51 5'te bilmem ne geçe geldik. İyi bile durduk. Şimdi az bir şey zaten görüntü çektik.
az çektik çünkü çekiyoruz video suyun altında kapanıyor arkadaşlar.
Bir de çok kalabalık insanlar var.
Ese bana çabuk tut.
Abo.
Ayağıma bir şey mi geldi? Şu denizi göster.
Çantamızı.
Dur geldim.
Tek arayalım.
Dur işte ben dengede duramıyorum. Evet böyle. Size son kez şurayı göstereyim şöyle.
Son kez derken sanki gidiyoruz.
Hayır, eve gideceğiz ya. Bak konuşamadım işte bu çinin yüzünden.
Ayağını kaldır ikisini.
Eve doğru gidiyoruz.
Doğru gidiyoruz.
Yani duşa gireceğiz. Hep her zaman dediğim şey, duştan sonra görüşürüz.
Şu an yürüyoruz eve doğru.
Şu an şuradaki yokuş çıktım ya, benden mutlu yok. Böyle. Gidiyor. Bye bye.
See you.
See you. Ay ben yamuk yürüyorum, niye? Dengem bozuldu. Evet arkadaşlar, şu an biz üstüm niye bu kadar ıslanmış, saçımı taradım.
Saçımdan.
Duştan çıktık, Pandora'ya baktık.
Karanlık.
Ya ilk haline göre çok iyi olmuş biraz.
Sipsiyahtı.
Ama daha daha düzeltmesi lazım.
Ve iyi Pandora'yı yani birkaç saniyede ne hale getirdik yani.
Bizim gibi olanlar varsa yoruma yazsın, kimler böyle bir şey yaşamış.
Evet ve şu an
Yukarı şu an yemek yemeye iniyoruz. Yukarıya çıktığımızda size yani Pandora'yı göstereceğiz. Normalde o renkte değil.
ama yine de öyle takmak istemiyorum.
Ucu farklı, ucu farklı yani anlayacaksınız.
Bembeyaz gümüş gibiydi.
Evet. Açık bir gümüş.
Ve onu bu hale getiren de biziz.
Evet, biziz.
Demiştim.
<laughs> Bir çıkardım şu an. Ve iniyor. Bu saçı taramak bir ömür.
Saçma baksana nereye geldi? Bayağı uzakta.
Evet, şu an böyle. Bir yandan arkadaşlar sizlere video çekerken bu videoyu editliyorum.
Arkadaşlar hala yürüyor mu bunlar?
Çünkü siz direkt ertesi güne izleyin diye. Zor oluyor yoksa. Aşağı indik. Ekmek yokmuş. Ekmek almaya gidiyoruz Gülsüm'le. Ay şu arkanın rengine bakar mısınız? Ne kadar güzel gözüküyor.
Ama sesini.
Ben kulağıma su kaçtığı için kendimi bir tuhaf duyuyorum sesini. Böyle şu an gidiyoruz. Ve bir gün bahçede bir tane kedi var arkadaşlar. Fareyi yedi. Gördüm şu kadar bir şey, fare öldürmüş.
Ama biz görmedik.
O anı görmedim ama
Ablam kovalamış ama yine de yemiş.
öldürmüş.
Yani
Evet. Yani üzüldüm ona. Şu an markete geldik sayılır. Bu market var ya arkadaşlar, bu market kadar kazıkçı bir market görmedim.
sessiz konuş, ben bile zor duyuyorum.
Şu an ekmek alacağız. Dedim zaten size. Evet. Alıyor.
Sen tut, ben parayı veririm. Ben parayı ödedim. Ve şu an parayı ödedik. Ece hala aşağı inmiyor.
Yeni burayı açık bırak. Kapatayım ben bunu.
Burası kazlıkçı arkadaşlar. Yemin ederim öyle değil mi Burcu?
Evet de niye öyle değil?
Hayır ama bak dondurma aldık Burçin'le, tamam mı alacaktık akşam kolayla.
Fiyatını
Twister 10 TL. Allah'tan orada şey var. Hani nasıl anlatsam yazıyordu.
yazıyordu. Dondurma fiyatları yazıyordu.
10 TL 15 dedi, şok oldum böyle.
Sonra biz 10 dedik, 10 yazıyor dedik.
Onu dedikten sonra ertesi gün
Sonra adam o fiyat listesini kaldırdı.
fiyat listesini kaldırmış. Böyle bir şey var mı ya? Ama buraya BİM A101 yakın yerler yapsalar daha güzel olur. İnşallah ileride yaparlar. Saçım hala kurumadı. Böyle. Abi pembiş oldum ben hep. Değil mi? Arkadaşlar şu an yukarıya çıktık. Biz yemeğimizi yedik.
Bir sürü şey denedik bu Pandora'ları.
Şu Pandora'yı resmen ameliyat etmediğimiz kaldı yemin ederim. Şöyle. Aa, bayağı iyi olmuş.
Ama daha yine de olmamış gibi geliyor bana.
Ama bu için yani bayağı iyi eskisine göre.
Daha iyi bu seninki.
Bildiğin çok kötüydü.
Yine yapacağız ama.
Düzelmiş.
Bak.
Bir daha ilaçları
Ama sanki daha iyiydi. Çizilmiyor değil mi? Fırça sert mi?
yok.
Ya olduğu yere kadar.
Bak fark ettiyseniz bak dur Burçin.
Burası daha parlak.
Bir, ama düzelmiş, böyle değildi.
Daha kötüydü.
Yine katarız.
Evet arkadaşlar, şu an biz bu videomuzu izliyoruz. İstanbul'a gidiyorduk bu zaman sete. Musallat 3'ün setine.
Saçlarım ne güzel olmuş böyle.
Ve burada 20 yaşındaydık, şu an 21, 21.
Adana Havalimanı. Sonra yeni havalimanında inmiştik İstanbul.
Ve karanlık gözüküyor. Ve şuraya size göstereyim.
Biz televizyon oraya olmuyor, duvar tutmuyor, buraya yaptı.
Sizce bu ışık olmuş mu buraya arkadaşlar?
Çok mantıklı bence. Ay gözüm tarafı.
Başka renk de oluyor, size de göstereyim. Ve kolay içip başka bir şey yapmayacağız.
Mantıklı.
Bunu izleyeceğiz arkadaşlar. Burada sizlere veda edebiliriz.
O da şöyle.
Bakın, dur uzaktan göstereyim.
Bakın. Nasıl olmuş yorumlara yazın arkadaşlar.
İyi gözüküyor mu ben?
Evet.
Karıncalanma. He?
Tam net olmasa da iyi.
İstanbul.
Aa, dolabından bizi gözüküyoruz.
He? Ha evet, o değil de kola içerek İstanbul bu videomu izlemek istiyorum.
Camdan.
Yani Adana'dan İstanbul'a gidiyorduk.
Evet, çok güzel zamanlarda.
İzlemeyenler varsa zaten eski videolarımızı izleyebilir. Yani bol bol izleyin eski videolarımızı.
Karlarda. Bakın.
Ne?
Ay bu içi ne kadar güzel. Vay. Zaman su misali.
Bu zaman saçımızı böyle yapmıştık ama çok dolaştığı için mecbur.
Burçin hatırlıyor musun nasıl hazırlanıyorduk <laughs> sabahın köründe.
Şu atkımı Adana'ya dönüş... Ay atkı diyorum, şalımı.
Şal.
Adana'ya dönüşte Pegasus uçağından geçiş yaparken, yani giderken orada bir yerde kayboldu.
Sabiha Gökçen'de kaybetti.
Evet.
Annemin de gözlüğe gidiyordu az kalsın. Annem fark etti.
Ama annem kaybetti benim onu, o tutuyordu.
Annemin gözlüğü de gidiyordu az kalsın.
Ben aldım ama bunu tam uçak gideceği zaman söylediler, dönemedim. Çünkü 3 kapıdan geçiyoruz.
Ve burada uyuduk biz ha uçaktan gelirken.
Evet.
Şu an kola.
Selam.
Ya bu aralar ben su da çok içemiyorum ha.
Ve ön kamerayı alayım arkadaşlar. Sinek ısırdığı için kaşınıyorum.
Öyle. Ve arkada videomuzu izleyeceğiz dediğimiz gibi var.
Ve kola bardağı çıkarım ben. Elimize. Daha da burada ama şu an şurada size bakıyor, yani kameraya bakıyor.
Şimdi küçüğe mi yapsaydım?
Yo, büyük daha iyi ya. Olduğu yere kadar. Yettiği yere kadar. Tamam, yeter. Bu şekilde yetti hepimize. Şöyle 4 bardağı aldım.
Arkadaşlar Pandora'yı göstermedik.
İnanmıyorum. Da döktüm yani.
Kolamıyorum.
Tut ama bu düşüyor gibi oldu.
İnanmıyorum.
Yani.
Oha. Şaka gibi az bir şey kola vardı.
Yani çok kola var gibi. Ama siyah kola var dolapta.
Ay eşi yapardı. Bakar mısınız, döktüm. LED bence çok güzel duruyor şu an. Bayıldım. Duvara yapışmıyormuş arkadaşlar. Duvar sorunlu. Bizim duvar öyle değil herhalde.
Yeni duvar olduğu için düşüyor
Olabilir. Ve bugün denizde çok eğlendik aslında. Size biraz çektik.
Fazla çekemedik. Kamera duruyor çünkü.
Yes. Burçin kola döktü, orayı temizledi.
Aa bak böyle nasıl oldu?
Şu an ışığa bakar mısınız? Bence led ışık var ya, çok güzel. Ben çok seviyorum. Kolamızı içiyoruz ve
Böyle video izleyeceğiz işte. Kendi videolarımızı izliyoruz bazen. Öyle. Bu tripod bir tuhaf arkadaşlar. Bazen düşüyor.
Öne eğildi.
Yani dışarıdayken bunu takmayı korkuyorum açıkçası. Aa, Pandora'yı gösterecektik. Arka kameradan göstereyim ben size. Evet arkadaşlar bak Pandora'm çok iyi oldu. Tek sorununu size birazdan söyleyeceğim bak.
Çok yakından tutma ışığı.
Bak çok güzel parlıyor ay gibi. Sadece ne olmuş?
Bir fazla karbonattan fazla tuttuğumuz için kola var elimde.
Çok kattığımız için. Desene Burçin elinde onu. Pandora bak yazıyor ama siyahla yazılıyor aslında ama gitmiş.
Ver ışığı bana ver. Pandora siyah şeyi de beyazlaşmış.
Ama netlemiyorsun şu an sen.
Bakın.
Bak siyahlığı gitmiş.
Ama
Olsun. O değil de ya şöyle telefon için şey satılıyor aslında.
tut onu karşımdan tutsana.
Onları bir Trendyol'dan araştıracağım ben.
Evet tamam. Evet arkadaşlar, bizim videomuz buraya kadardı. Kanalımıza bol bol like atmayı ve videoyu paylaşmayı, bol bol paylaşmayı ve bildirimleri açarsanız bütün videolarımızdan haberdar olursunuz.
Evet, eski videolarımızı izlemek istiyorsanız sayfamızdan gezebilirsiniz. Bak Pandora'ma. Ama çok güzel parlıyor.
Benimki de aynı şey. Keşke ilk halini gösterseydik ama o şey üzüntüyle gösteremedik.
Gösteremedik, moralimiz bozuktu. Size de göstermek istemedim. Ama aşırı kötü yani kararmıştı. Böyle bir şey yok.
Sipsiyah gibi düşünün.
Ve hoşça kalın. Bye bye.
Ama kendinize iyi bakın.